Hamster Kombat Günlük Kombo Kartları yirmi altı Temmuz yeni kartlar geldi. Yeni kartlar önemli dostlar.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
Specials bölüme tıklayalım. New Cards bölümden yeni kartlarımızı alalim dostlar. Bizi seven dostlarımız beğeni atarsa, yeni gelen arkadaşlar abone olursa cansiniz, seviliyorsunuz. Günün combo kartları Specials bölümde benim hesap genişmiş olduğu için çok pahalı Telegram sohbet grupta günlük paylaşımı yapıyoruz canlar, bu şekilde kaçırmazsınız.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.